Merhaba arkadaşlar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. 21 Aralık Çarşamba günü İstanbul Yarış programıyla birlikteyiz. Hepinize keyifli seyirler ve bol şanslar diledikten sonra İstanbul'da 8 koşulu bir program var. Birinci koşu, birinci dörtlü Ganyan'ın ilk ayağında 2 yaşlı İngiliz tayları 1400 metre mesafeli şartlı 5 yarışı 5 tay mücadele verecek burada. 2 tay arasında geçmesini beklediğim yarış öncelikle Halis Karataş idaresindeki 2 numaralı Topsy Turvy, diğeri de Özcan Yıldırım idaresindeki 4 numaralı Time of Runner arasında geçmesini beklediğim bir yarış. 2 ve 4 diyorum birinci koşu için. İkinci koşu ile yedili plase başlıyor. 3 yaşlı İngiliz tayları 2000 metrede koşacak şartlı 5 koşuda 7 tay mücadele veriyor. Burada bir numaralı Fort Knox'a baktığımızda çok formda, son 4 yarışını kazandı ve 71 handikapa ulaşmış olsa da ben önceliğim burada Vedat Abiş idaresindeki 3 numaralı Çakır Yıldız olacak. Sık sık startta kalan bir safkan ve uzun mesafede bir kez koştu daha önce 2100 metrede. O yarışta da 20-30 metre startta kalınca şansını yitirdi. Yine de 9 atta 5. olmuştu o yarışta. Bugün için iyi bir start çıkışı yapması halinde Fort Knox'un çok ciddi rakibi olacağını düşünüyorum ve öncelikli öneriyorum 3 numaralı Çakır Yıldızı'nı ve yanına da tabii ki 1 numaralı Fort Knox, dediğimiz gibi çok formda, 3 ve 1 arasında geçmesini beklediğim bir yarış, ikinci yarış arkadaşlar. İstanbul'da altılı ganyan 3. koşuyla saat 15.30'da başlayacak. 4 ve yukarı yaşlı Arap atları 1400 metrede koşacakları handikap 15 koşu. Tahminlerime geçmeden önce hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun ve beğeni yapmayı da ihmal etmeyin. Bu şekilde kanalıma destekte bulunmuş olacaksınız. Teşekkür ediyorum. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında 3 at değerlendirmemi aldım. Bunların ilki 4 numaralı Keskin Tay, diğeri 6 numaralı Editör, son olarak da 1 numaralı Başaydın. Buranın sürprizini yapmasını beklediğim at 1 numara. Sıralamam 4, 6 ve 1. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı için arkadaşlar. Dördüncü koşuda 3 yaşlı Arap tayları 1400 metrede koşacak. Meydandan çıkmak için 13 tay mücadele verecek burada. 3 numara ile 4 numarada ilk kez sahaya çıkıyor. Hepsinin ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. Burada da 3 tayı eşit şanslı olarak önereceğim. Bunların ilki Berkan Çığla idaresindeki 8 numaralı Savabar olacak. Sık sık startta kalıyor. Startta takılmaz ise bugün için meydandan çıkmaya çok yakın 8 numaralı Savabar.
Rakipleri 11 numaralı Yiğit Kral. O da çok iyi koştu şu ana kadar 5 koşusunun 4'ünü tabelada bitirdi. Yine meydandan çıkmaya yakın taylardan biri. Son olarak da 1 numaralı Aksancar, Adem Aslan idaresindeki Aksancar'ı da yazmanızı öneririm. Sıralamam 8, 11 ve 1 oldu 4. koşu için. 5. koşuya geldiğimizde altılı ganyanın da 3. ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının 1300 metredeki handikap 15 koşusu, 10 safkan yarışa kayıtlı. Burada da 3 safkan yine yazdım şablonuma. Bunların ilki Gökhan Kocakaya idaresindeki 5 numaralı Chain Breaker yarışı kazanmaya yakın. Rakipleri 7 numaralı Kral Çıplak Erhan Aktu ile muhakkak yazmanızı önereceğim safkanlardan biri 7 numaralı Kral Çıplak. Son olarak da yine sürprizleri önereceğim. Tolga Yıldız idaresindeki 4 numaralı Encantador. Buranın yine sürprizini yapmasını beklediğim atlardan biri. Sıralamam 5, 7 ve 4 oldu 5. koşu için. İstanbul'da altılı ganyanın 4. ayağı gününde en önemli koşularından biri. 3 yaşlı Arap taylarının kısa vade 8 koşusu. 1400 metrede koşacak 8 tay. Baktığımızda 8 numaralı Kurşunili çok sevdiğim bir safkan ki şu ana kadar da şahane bir performans sergiledi ama ilk kez sentetikte koşacak. Daha önce kum pistte koşup kazanmıştı. 52 günde arası var. Gerçi hazırlığına baktığımızda çok da iyi hazırlıkları var. 1000 metreyi 1.08.20, son 400'ü de 26.30 oldu. Yine yarışı kazanmaya çok yakın olsa da 8 numaralı Kurşunili dediğim gibi hem 52 gün arası var hem de rakipleri, zorlu rakipleri var. 1 numara 86 handikapa ulaşmış. O da uzun aradır koşmuyor. 8'in ilk rakibi bana göre 1 numaralı Haznedar. Sonra 6 numaralı Aydost. O da çok iyi bir performans sergiledi şu ana kadar. 4 numaralı İnebolu koştuğu 5 yarışın ikisini kazandı. İkisinde ikinci kaldı. Kaysbert temsilcisi. Son olarak da Görkem Özçelik idaresindeki 7 numaralı Dilan Kız'dan da bir sürpriz bekliyorum. Yani 8 numarayı yarım boy önde tutsam da 1, 6, 4 ve 7 yine şablonuma yazdığım taylar oldu arkadaşlar. 7. koşuda 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 2100 metrede koşacak. Şartlı 5 koşuda dişiler koşacak. Ve banko olarak önereceğim safkanda Halis Karataş idaresindeki 4 numaralı Real Patek olacak. Şu ana kadar Halis Karataş'ta 2 kez koştu. Bir ikincilik bir de üçüncülük yaptı. Bugün içinde birincilik yapmasını bekliyorum. Rakiplerini geçecektir. 4 numaralı Real Patek banko diyorum arkadaşlar.
İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda günün son koşusu Altılı Ganyan'ın da son ayağı akşam 6'da başlıyor. 3 yaşlı Arap taylarının maiden yarışı 1400 metrede maiden'dan çıkmak için mücadele verecek. Toplam 13 tay ve bunların ikisi ilk kez koşacak. 8 ve 9 numaralı taylar da ilk kez koşacak bu koşuyla. Hepsinin ayaklarını düz basmasını temenni ediyorum. Sürprize açık bir yarış bana göre, fazla tayı yazmakta fayda var. Önceliğim 7 numaralı Mavi Sakal, Görkem Özçelik idaresinde 7 numara favorim. Sonra 11 numaralı Muhbir sürekli tabelanın içinde son iki yarışı ikinciliklerle tamamladı. Çağlar Taşçı'yla ikinci tercihime yazdım. 2 numaralı Akkoç, Akın Sözen'le yine şanslı olabilecek taylardan biri. 12 numaralı Alev'in Rengi, 13 numaralı Babayani muhakkak yazın diyeceğim taylardan biri. Ve son olarak da 105 gündür koşmuyor olsa da yine şans vereceğim. 3 numaralı Coşkun Tay olacak. Son sıradan şans verdiğim tay. Sıralamamda 7, 11, 2, 12, 13 ve 3 oldu. Altılı Ganyan'ın son ayağında arkadaşlar. Değerlendirmelerim de bitti. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.